Zirvede kalmak istiyorsanız doğru yerdesiniz.
Özel Öğretmen YouTube kanalına yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda 6. sınıflar İngilizce dersi 2. dönem 2. yazılı açık uçlu soru örneklerle yeniden karşınızdayız. Evet, hemen bir görselimiz olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bizden ne isteniyor bir bakalım. Suzan, a student from Deep Rose Secondary School. Deep Rose Ortaokulu'nda bir öğrenciymiş Suzan. Joined an International Project Program. Uluslararası bir proje programına katılıyor and went to Italy last week ve geçen hafta İtalya'ya gidiyor. Below, aşağıda, you see the plan for her two-day visit. 2 günlük ziyaretinin de neler yapacağı ile ilgili bir plan görüyorsunuz. Read what she did during her visit. Ziyareti sırasında neler yaptığını görün, okuyun and write a paragraph of at least five sentences. Ve en az 5 cümle içerecek şekilde bir paragraf yazın diyor. Arkadaşlar, şimdi ilk önce Suzan ne yapmış onları bir gözden geçirelim. Daha sonra özne, fiil, nesne sıralamasıyla ana cümlelerimizi oluşturarak bir paragraf yazalım. Şimdi Saturday, cumartesi ve Sunday, pazar 2 günlük programda. Şimdi Saturday sabah have an Italian breakfast. İtalyan kahvaltısı yapıyor. Climb trees and pick fruits. Ağaçlara tırmanıp meyve topluyor. Öğleden sonra da ride a horse, ata biniyor. Walk by the lake, göl kenarında geziyor. Akşam olduğunda eat dinner at a restaurant, restoranda bir yemek yiyor. Go to symphony concert, sonra senfoni konserine gidiyor ve gecede read folk tales, halk hikayeleri okuyor arkadaşlar. Pazar günde ise morning to have a Swedish breakfast. Burada da bir İsveç kahvaltısı yapıyor. Go on a sightseeing tour. Bir tane gezi turuna katılıyor. Öğleden sonra visit a museum, müze ziyaret ediyor. Watch a parade. Bir tane tiyatro izliyor. Evening, akşam olduğunda da eat dinner in a school's garden. Okulun bahçesinde akşam yemeği yiyor. Play traditional games. Geleneksel oyunlar oynuyor ve akşam da yine bir watch a movie, film izliyor. Evet, 2 günde yaptığı şeyleri bu şekilde görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bunları da göz önünde bulundurarak bizden en az 5 cümlelik bu çocuğun, Suzan'ın yaptığı işlerden bahsetmemiz isteniyor. Ama past tense'de olmasına dikkat edin arkadaşlar. Fiilin ikinci hali, hep düz cümle kullanacağız çünkü. Şimdi cumartesi günden başlarsak. Şöyle başlayalım arkadaşlar. On Saturday, cumartesi günü, she had a, bakın have, yukarıda have diyor da biz onu had yapıyoruz. Fiilin ikinci hallerinin olmasına dikkat edin. Bazı fiiller ed takısı alıyor. Bazıları tamamen kendisi değişiyor. Bunun gibi dikkat ediyoruz. She had a traditional Italian breakfast. Then, daha sonra, bu then, next, second, third, bunları kullanalım arkadaşlar. Then she climbed, ed takısını unutmuyoruz, trees and picked fruits. Evet, daha sonra ne yapmış? Ağaçlara tırmanmış ve meyve toplamış. Bakın yukarıdakileri sırayla yazabilirsiniz. In the afternoon, öğleden sonraya geçelim arkadaşlar. In the afternoon, she, bakın burada ne demişti? Ride a horse. Biz onu rode diyeceğiz. She rode a horse and walked by a lake. Daha sonra ata bindi ve göl kenarında gezindi şeklinde gayet de güzel söyleyebilirsiniz. Akşam ne yapmış arkadaşlar? In the evening she had a dinner. Bakın restoranda yemek yedi. Bunu yazalım hemen. Yemeklerin hepsi have şeklinde söylenir. She had a dinner at a restaurant. Bu detaylara çok girmeye gerek yok çünkü cümlelerimiz gittikçe fazlalaşıyor. 5'ten fazla olması yeterli ama 6-7 olabilir. At night, bunu da yazalım arkadaşlar ve bu cumartesiyi bitirelim. Biraz da pazardan bahsedeceğiz. At night, gece, she read, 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 read. Bunların üçünün de yazılışı aynı olduğu için aman dikkat edin, ed takısı falan getirmiyoruz. She read folk tales diyoruz. Evet arkadaşlar, bunu bu şekilde ifade edebiliriz. Ama pazar gününden de bir şeyler yazalım. On Sunday, pazar günü, she had a Swedish breakfast. Bakın ne yaptıkları zaten burada veriliyor. Önemli olan şu fiilleri ikinci hale çevirmek arkadaşlar, past tense'te yazdığımız için. Çünkü geçen haftadan bahsediyor. Onun için geçmiş zamanı vurgulamamız lazım. In the afternoon, öğleden sonra neler yapmış arkadaşlar? Müzeyi ziyaret etmiş diyebilirsiniz. Kısaca diğerini yazmanızda bile gerek yok. She visited, ed takısı alıyor, dikkat edin. A museum.
Akşama geçelim. Zaten her bir vakitte birer cümle yazsak zaten 7-8 cümle ediyor arkadaşlar. Onun için öğleden sonra yaptığını yazdık. Bir diğeri de in the evening ne yaptı? Akşam yemeğini okul bahçesinde yedi. She eat dedi, have demediği için eat'i ate yapıyoruz arkadaşlar. She ate dinner in a school's garden. Evet, akşam da yemek yiyor. Gece de film izliyor şeklinde ifade edebiliriz ki ekranımızı şöyle biraz daha kaydıralım. Son cümlede diyebilirsiniz arkadaşlar. At night she watched a movie şeklinde ifade ediyoruz. En sonunda da şöyle bir cümle, güzel bir cümle yazabilirsiniz arkadaşlar. It was a fun and unforgettable holiday for her diyebilirsiniz. En sonunda şunu yaptı, bunu yaptı. Bu tatil onun için çok eğlenceli ve unutulmaz bir tatildi deyip cümlemizi çok da güzel bağlayabiliriz arkadaşlar. Aman unutmayın. Sadece şunu yaptı, bunu yaptı demememiz lazım. Böyle güzel bir cümleyle bitirirsek öğretmenimizin gözünden tam puanı da almış oluruz böylelikle. Evet. Yine burada bir görselimiz var. Onunla ilgili aşağıda sorularımız var ama ne istiyor bakalım? Alice and her friends went to the library yesterday. Alice ve arkadaşları dün kütüphaneye gittiler. They saw poster below. Aşağıdaki posteri gördüler about the shelves with their explanations. Buradaki rafları açıklamalarıyla birlikte gördüler. Look at the poster. Postere bakın. Read the statements below. Aşağıdaki durumları okuyun and complete them with the correct shelf numbers. Sadece şu numaraları bu aşağıdaki boşluklara yazacağız arkadaşlar. Aşağıda da öyle bir sistem vermişler bize. Şöyle hem şemayı görelim hem soruları görelim şeklinde ekranı düzeltiyorum. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Önce bir şemaya bakalım. Buradaki raflarda Stories for Kids. Çocuklar için hikaye arıyorlarsa 808 yazacaklar. Dictionary, sözlük arıyorlarsa bu. Poetry books, şiir kitapları. Newspapers, gazeteler. Books about wild animals. Arkadaşlar, Yabani hayvanlarla ilgili kitap arıyorlarsa bu numara yazacaklar. Magazines about fashion, moda hakkında dergi arıyorlarsa da 646 yazacaklar. Şimdi bakalım bakalım ilk cümlede ne diyor? Çınar needed some information about Siberian tigers. Evet, Sibirya kaplanları ile ilgili bazı bilgiler arıyor. For his project. Projesi için Sibirya kaplanları adına bilgiler arıyor. So he went to the shelf nokta nokta. Şimdi hangi rafa gider arkadaşlar? Sibirya kaplanları tabii ki books about wild animals. Yabancı hayvanlarla ilgili kitaplar rafına gider. Dolayısıyla 599'u böyle yazalım. Alice wanted to learn about daily events. Günlük olaylarla ilgili bilgiler öğrenmek istiyor. So she went to the shelf. Günlük haberleri biz ne yaparız? Gazetelerden öğreniriz. Dolayısıyla newspapers dediğimiz 070 kısmını buraya yazarız. Mary wanted to read some poems. Evet, bazı şiirleri okumak istiyor. So she went to the shelf. Şiir okumak isteyen şiir kitaplarının olduğu yere gider. O da 811. Buraya da 811 yazıyoruz. Arkadaşlar, bir diğerine bakalım. Pardon, ben aşağı yazdım ya. Niye böyle yaptım? 811'i buraya yazıyoruz. C'yi atladık tabi bu arada. Jack needed to look up words. Evet, look up dictionary sözlüğe bakmak demek arkadaşlar. Sözlükte kelime aramak demek. Kelimeyi biz nereden ararız? Dictionaries dediğimiz 423'te. Dolayısıyla şöyle bir 423 şeklinde de bunu yazalım. For his Spanish homework, so he went to the shelf 423. Şimdi İspanyolca ödevi için kelime sözcük bakmaya, dolayısıyla sözlük rafına gider. O da Dictionaries 423'te. Son cümlemizdeyiz. Daniel needed to look for trendy clothes. Evet, moda elbiselere bakmaya giden insan nereye gider arkadaşlar? Tabii ki Magazines about Fashion. Moda ile ilgili dergilere bakmaya gider. Oraya da 646 şeklinde yazıyoruz. Bu raflardaki numaraların altındaki rafın ismini iyi bilmek ve bizden istenenleri doğru yakalamak gerekiyor arkadaşlar. Elimden geldiğince anlattım. Evet, yine burada bir görsel var. Bu görselle ilgili yine aşağıda soru var ama ne diyor? Read the text and answer the question. Evet, burada bir parçamız var. Parçayla ilgili sorularımız var. Şimdi burada bize sorular var ama önce bir soruya göz atayım. Ne istediğiniz parçada ona göre arayacağım arkadaşlar. What is global warming? Evet, global yani dünya çapı diyoruz ya, küresel ısınma diyoruz ya, işte o. Küresel ısınma nedir? What materials can we recycle? Hangi materyaller, malzemeler geri dönüşüm yapılabilir? Why is planting trees important for our planet? Bizim gezegenimiz için ağaç dikmek neden önemlidir? How can we stop global warming? Biz küresel ısınmayı nasıl durdururuz? Ama parça okumadan hiçbir şey demek mümkün değil. Hemen geçiyoruz. Think green and act green.
Yeşil düşün ve yeşil hareket et. To stop global warming. Yani küresel ısınmayı durdurmak için yeşil düşün ve yeşil hareket et. Başlık ilginç değil mi? Global warming is the increase in heat in the atmosphere. Evet, bize global ısınma neydi diye sormuştu ya. Bugünün tanımını vermiş. Hemen bulduk. And it is a serious problem for our planet. Bizim gezegenimiz için de çok ciddi bir problemdir. To help our planet, gezegenimize yardım etmek için we should follow the three rules. 3R kuralını muhakkak uymamız gerekiyor diyor. Neymiş bu? Reduce waste. Atıkları azaltmamız gerekiyor. Reuse items like jars and newspaper. Gazete ve kavanozları diyelim veya cam eşyaları diyelim yeniden kullanın. And recycle paper, plastic and metal. Kağıt, plastik ve metalleri de geri dönüşüm yapın diyor. 3R kuralı dediği başındaki harfler arkadaşlar. R, R ve R. Yani reduce, reuse ve recycle. Azaltın, yeniden kullanın ve geri dönüşüm yapın. Şimdi we should also unplug electrical devices when we don't use them. Evet, eğer kullanmadığımız zaman elektriksel aletlerin fişlerini çekmemiz lazım. Unplug fişten çekmek demek arkadaşlar. We should plant more trees for clean and fresh air. Evet, daha temiz ve taze hava için daha fazla ağaç dikmeliyiz ki biraz önce niye daha fazla ağaç dikmeliyiz diye sormuştu. İşte burada. Temiz ve taze hava için we can also walk for short distance. Kısa mesafeleri yürüyebiliriz diyor arkadaşlar. Hemen biz arabaya atlayıp gitmeyin, yürüyün diyor. If you follow these suggestions, suggestion öğüt demek. Bu öğütleri takip edersek, bu öğütleri dinlersek we will be true nature lovers. Biz gerçek bir doğal severler oluruz and we will be help fight global warming ve biz global ısınmaya karşı da savaşmış oluruz diyor bu üç kurala uyarsak. Don't forget, unutma, we can make a big difference together. Hep beraber birlikte büyük farklılıklar ortaya çıkarabiliriz diyor. Şimdi satır satır açıkladım zaten. İlk sorumuza bakalım arkadaşlar. What is global warming şeklinde bir ifade var ki arkadaşlar zaten parçanın içerisinde var. Bakın ilk cümleye bakın, tanımı vermiş. Onun için yazacağımız şey şu. Global warming is the increase in heat in the atmosphere.
Evet, zaten direkt yukarıdaki parçanın ilk cümlesi tanımdı. Onu direkt aldım arkadaşlar. Siz de muhakkak parçada ne soruluyorsa onu yazın, yorum yapmayın lütfen. What materials can we recycle? Hangi materyalleri recycle yapın demişti. Bakın, recycle paper, plastic and metal şeklinde ifade ediyor. Onun için biz de can we diye sorduğu için we can diye cevap verelim arkadaşlar. We can recycle paper, plastic and metal. Bunları yine parçadan buldum ve buraya aldım arkadaşlar. Biraz da ekranı şöyle yukarı kaydıralım. Why is planting trees important for our planet? Çünkü arkadaşlar neden önemliydi? Taze ve temiz hava için değil mi? Onun için why diye soruluyor ya. Böyle sorulara muhakkak because'la cevap vermemiz gerekiyor. Bunu da unutmayın. Biz de hemen because diyelim. Because they give more clean and fresh air. Evet, son sorudayız böylelikle. How can we stop global warming? Evet, nasıl bu küresel ısınmayı durdurabiliriz diyor arkadaşlar. Yukarıda zaten ne diyor bize? If we follow these suggestions dediği 3R kuralı vardı ya. İşte 3R kuralını uygulamamız gerekiyor arkadaşlar. Birincisi if we, hemen yazıyor şu if'li cümle çünkü direkt cevabı arkadaşlar. If we follow, pardon bu arada ekran görünmüyormuş. Biz de kendi kendimize yazıyoruz. If we follow these three R rules, 3R kuralı vardı ya, reduce, reuse and recycle. Dolayısıyla aynısını yazıyoruz arkadaşlar. We will stop veya we can stop da diyebilirsiniz. We can stop global warming şeklinde cevabımızı verebiliyoruz. Görüldüğü gibi sadece parçadan esinlendim arkadaşlar. Hiçbir şekilde yorum yapmadım. Siz de aynısını yapın ve tam puanınızı alın diyoruz arkadaşlar. Bu arada kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Videomuzu beğenip abone olmayı, sınıf arkadaşlarınızla kanalımıza davet etmeyi lütfen unutmayın. Artık yorum yapamıyorsunuz biliyorsunuz, YouTube kapattı 5. 6. ve 7. sınıfları. Dolayısıyla yorum yapmaktan ziyade videomuzu beğenip abone olursanız bize mükemmel destek sağlamış olursunuz. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.